Bu senaryo yazanlara cevabı vereceğiz. Tarlada vereceğiz arkadaşlar. <laughs> Öyle buğday yok, arpa yok, nohut yok diyenlere cevap burada.
Evet değerli dostlar, Ehline Soralım olarak biz köylerimizi gezmeye devam ediyoruz. Şu anda da Kırıkkale Keskin.
Göçbeyli Köyü.
Şimdi çiftçimizle beraberiz. Biz sadece soracağız. Bu sene Doktor Humasat hümik asiti kullandınız. Yaşadıklarınızı bize anlatın.
Öncelikle hoş geldiniz köyümüze. Ben Doğan Kincal, Keskin Göçbeyli Köyü'nden. Enver Bey ile tanıştık internet üzerinden. Hümik asidini aldık, kullandık. Dönüme 2 litre attım. İlk defa kullandık. Köyümüzde de ilk örnek olduk. Gayet memnunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Al beni diyorum ben.
Al beni.
Şimdi özellikle arkadaşlar bu tarafta köylümüzün, başka bir köylümüzün buğdayı var. Bu tarafta da Doğan Bey'in buğdayı var. Önce siz kendinizi de tam tanıtırsanız.
Evet, ben Doğan Kincal, Keskin Göçbeyli köyündeyim. Ankara'da yaşıyorum. Burada da babamgille beraber çiftçilik yapıyoruz, amcalarımızla beraber. Hümik asidi internetten buldum. Amcalarımı ikna ettim. Enver Bey kendisi biliyor. Enver Bey'le yerinde görüştük. Hümik asidi bidonlarla aldık kendi yerinden. Gayet memnunuz. İlk defa kullandık arkadaşlar. Dönüme 2 litre attık. Holderle, ot ilacıyla beraber attık. Çok şükür ot ilacımız, otumuz yok tarlamızda. Tanenin dokluğu, sapın kalınlığı, şu an memnunuz.
Geçen sene ile bu sene arasında şu anda biçmiş olduğunuz tarlalarınız var ve biçim devam ediyor.
Evet. Evet.
Onu kıyaslayabildiniz mi?
Abi şöyle diyeyim. Dün kendi tarlam değil bir komşunun tarlasını biçtim. Adam gübre atmış, normal tarım krediden almış, normal gübre atmış. Yeşil gübre, taban gübresi. Arada çok bariz fark var yani. Çok fark var. Emin ol kuş yemi gibi buğda biçtim yani. Kuş yemi gibi buğra biçtim. Şu an kendi yerimi dün biçtim. Buraları bir iki gün sonra biçeceğiz. Gayet dene olarak tok bir denemiz var. Tok bir dene, dolgun bir denemiz var. Bu da tonajda kiloya vurunca biraz fark gösterir. Ama çok şükür Allah'ım yağışlar da bol gitti. Allah yüzümüze baktı ama hümik asidin ekstra bir faydası var. Şunu da söyleyeyim. Amcalarım tarlalarına 15 kilo üre attılar. Yeşil gübre. Ben 5 kilo üre attım. Şimdi pişmanlar, keşke atmasaydık diyor. Ben de pişmanım 5 kiloyu atmasaydık diye.
Yok şimdi aslına bakılırsa gübre atmayın demiyoruz.
Evet.
Diyoruz ki biz toprakta zaten sizin geçmiş senelerden vermiş olduğun gübrelerin kalıntısı mevcut. Bu sene şu anda şu verimi yüksek almayın sebebi hümik asit verdiğinde toprakta var olan gübreyi işler hale getirdi ve kök tarafından rahat alınmasını sağladı.
Evet. Evet.
Ondan dolayı görüyorsunuz yüksek gübre verilmemesine rağmen çok harika verim elde edildi.
Aynen öyle.
Bunun tek sebebi bu. Yani biz diyoruz ki gübreden tasarruf edeceksiniz. Yani 30 kilo atıyorsanız 10 kiloya düşüreceksiniz.
Aynen. Azaltacağız.
Evet. Ondan dolayı da biz şu anda uygulama sahalarında özellikle bizi inanıp bizimle birlikte yola giden çiftçilerimizi hasat döneminde yerinde ziyaret ediyoruz. Onların o mutluluğuna biz de şahitlik etmek istiyoruz.
Aynen.
Çünkü ülkemiz şu anda biliyorsunuz dünya genelinde bir kıtlık senaryosu oynanıyor. Bu senaryoyu ters yüz edecek bizim bu çalışmamız olacak inşallah.
Aynen. Aynen inşallah.
Bunu da kimle yapacağız? Çiftçilerimizle el ele vererek yapacağız.
Tabii ki.
Topraklarımızı doğru şekilde işleyerek ve topraklarımızdan en üst düzeyde verim alarak bunu yapacağız. Atalarımızın bize bırakmış olduğu o bakir toprakları yeniden organik formuna döndürerek yapacağız.
Aynen öyle.
Evet dostum, sizi dinlemeye devam edelim. Tahmin ediyorum geçen biçtiğiniz yerde geçen sene kaç kilo almıştınız?
Abi bir önceki sene biraz da kuraklık gitmişti. Tabii üre gübre, taban gübresi eski çiftçiler, eski kafalar olduğu için had safhada çok atıp çok verim alma şeyindeler ama öyle bir şey yok. Bu oyunu biz bu sene bozduk inşallah. Bundan sonra da bozacağız. Geçen sene, bir önceki sene 180-200 kilo arası dönüme alınan buğdaydan şu an ben dün biçtim hemen şurada bir parça. Dönüme 370 kilo buğday aldım arkadaşlar. 10 dönüm yerden hesapla gel. Yani attığım gübre belli, tohum belli. Yeşil gübreyi 5 kilodan attım. 2 litreye yakın hümik asit attım. Ama keşke o 5 kiloyu da atmasaydım. Tarım krediye borçlandım. Vallahi bak. Tarım krediye borçlandım. Onu nasıl ödeyeceğim? Şimdi onu düşünüyorum. Kurbanlık satacağız.
Evet. Evet değerli dostlar, çiftçimizin heyecanını ve mutluluğunu gördükçe biz haz duyduk. Biz bu mutluluğa ortak olduk, şahit olduk. Böyle bir çalışmayı yaptığımız için emin ol şu anda iç dünyamda harikulade bir duygu var. O duyguyu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve size bir şey daha göstermek istiyorum. Bunu canlı canlı gösterelim istiyorum. Yan tarla bildiğim kadarıyla evet.
Komşu tarlası.
Orada ne verildi bilgin var mı?
Şöyle diyeyim. Buna benzer 2 gün önce biçtik. Aynı zamanda biçerciyiz. 180-200 kilo aldılar ama adam 15 kilo yeşil gübre atmış üstüne. Ha şu var. Bu sene yağışlar fazla oldu. Yağışlar geç oldu ama tanenin tokluğuna biraz faydası oldu.
Evet.
Onu söyleyeyim. Ama bahardan yağış iyi gitseydi verim daha bu ekim benim boyumda olurdu. Orası ayrı mesele.
Evet, buna rağmen bizim hümik asit verdiğimiz yerle orası arasında ciddi bariz bir şekilde boy farkını görüyoruz zaten.
Tabii. Fark var.
Şimdi ben oradan bir tane sökeceğim. Bir tane de buradan sökeceğim rastgele. Evet, şöyle gösteriyoruz arkadaşlar. Herhangi bir tanesini sök dostum. Heh. Şimdi buraya bakıyoruz. Sap, kök gelişimine bakıyoruz. Ve geçiyoruz.
Aynı şekilde buradan söküyoruz. Evet.
Sapın kalınlığı ortada.
Hiç bir şey anlatmıyoruz. Sadece yaşatıyoruz. Görüyorsunuz. Biri sağ elimde, biri sol elimde. Yani şu çok şey anlatıyor. Görüyorsunuz, tane olarak da birbirine yaklaştırdığımızda aradaki farkı bariz bir şekilde görüyoruz. Ve çiftçimize bize inanıp, bize güvenip tarlasını hümik asitle, Doktor Hümasat'la zenginleştirdiği için teşekkür ediyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Yolumuz ve yolumuz açık olsun diyoruz çiftçiler olarak.
Cümlemizin ayağınıza sağlık buraya geldiğiniz için. İnşallah bundan sonra bu senaryo yazanlara cevabı vereceğiz. Tarlada vereceğiz arkadaşlar. Öyle buğday yok, arpa yok, nohut yok diyenlere cevap burada. Ben Ankara'da çalışıyorum. Babama yardım ediyorum. Çiftçiyiz. Ha, görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kimseyi zengin etmeye gerek yok. Kendi zenginliğimiz kendimizde kalsın. Olay bu.
Anlatmıyoruz, yaşatıyoruz.
Aynen öyle.
İşte bu.
Aynen öyle.
Evet. Tüm çiftçilerimizi, tüm insanlığımızı, hatta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan ve bize biçilen kıtlık senaryolarını yok etmek için birlik olmaya davet ediyoruz. El ele veriyoruz ve Türkiye'mizin güzel madenlerini işleyerek topraklarla buluşturuyoruz ve topraktan yüksek mahsul alıyoruz. Bize biçilen o senaryoyu ters yüz ediyoruz Allah'ın izniyle. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Bir şey ekleyeceğim. Arkadaşlar bu yapmacık bir video değil. Bunu da söyleyeyim. Ben dağın başında bir içeriden geldim şimdi. Arkadaşlar aradılar, sağ olsunlar, ziyaret ettiler. Hümik asidi bu sene kıştan atacağım arkadaşlar. Bak bunun emin olun, kıştan atın. Niye? Dona çok faydası var. Dona çok faydası var. Ben ağaçlarda kullandım. Şu anki ağaçlardaki biraz uzak video çekemeyiz orada. Ağaçlarda çok etkisi var. İnşallah bu sene kıştan tohum ektikten sonra karla da olsa üstüne hümik asidi holderle uygulayacağım.
Tohumumuzu kaplıyoruz hocam.
Tohumumuzu kaplamayı bu sene deneyeceğiz. Onu da deneyeceğiz. Ekstradan da arkadaşlar fırfırla Leonid'in ham maddesini.
Evet, Leonardit'i fırfırla biz onu 0,5 mikronluk inceliğe getireceğiz.
Aynen. Aynen öyle.
Çiftçilerimizin hizmetine sunacağız Allah'ın izniyle.
Aynen. Bunun da denemesini yapacağız. İnşallah bundan sonra da kıtlık olmaz, bir şey olmaz. Her şey yoluna girer.
Allah bereketini artırsın. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Evet, biz de çiftçimize teşekkür ediyoruz. Bizi buraya kadar davet ettiler. Sata başladık. Biz çok heyecanlandık. Sonucunu gördük dediler. Biz de kendilerinin bu heyecanına dahil olmak üzere köye kadar geldik. Buradaki sonuçları görünce de emin ol ziyadesiyle memnun olduk. Bundan sonra da inşallah tüm Türkiye genelindeki arazilerdeki Doktor Hümasat uygulama sahalarını birer birer gezip çiftçilerimizle, diğer çiftçilerimizle paylaşarak bu heyecanı hep beraber yaşamayı düşünüyoruz. Bizi izlemeye devam edin diyoruz arkadaşlar. Biz kaldığımız yerden ve bir başka köyde bir başka heyecanı sizlerle yaşatmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.
Ayağınıza sağlık.